Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Survivor All Star'da dün gece yaşananlar herkesi üzdü. Yasin'e elveda ettik. Öncelikle Yasin'in elenmesine üzülenlerin lütfen videosunu beğenmesini istiyorum. Bu videoyu beğenerek arkadaşlar sayınızı göstermiş olacaksınız. Çok sayıda seveni var biliyorum. Ama bunu videoyu beğenerek rakam olarak da kendinizi göstermenizi istiyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Biliyorsunuz ki dün Yasin'in elenmesinden sonra bazı kargaşalar yaşandı. Bu kargaşayı çıkaran isimlerden birisi tabii ki Hikmet. Hani insan her ne kadar sinirli olursa olsun, ne kadar e, hani sözlerinde kendini tutamaz olsa bile bugün tutması gerekiyordu arkadaşlar. Elendi. Hani elendikten sonra bir şey söylememesi ve eleme gerçekleştikten sonra adaya döndükten sonra gereken sözleri söylese daha güzel olurdu. Güldükten sonra Barış zaten kendini tutamayarak neden gülüyorsun diyerek uyardı. Daha sonrasında Hikmet'in sen karışma diyerek sözleriyle biliyorsunuz ki Barış'ı birazcık arkadaşlar kavgaya yöneltti. Onun sonrasında da adada bazı gergin anlar yaşanmış. Bunları tabii ki çalışanlar tarafından ortaya atılan iddialar. Umarım ki önemli bir şey yoktur. Ama Hikmet'in diskalifiye olduğuna dair ortaya atılan iddialar var arkadaşlar. Akşam tam anlamıyla bunun gerçeğini öğrenmiş olacağız. Fakat Hikmet büyük ihtimalle bu sefer diskalifiye olduğu gibi arkadaşlar. Çünkü Barış'a saldırdığına dair iddialar geziyor. Lütfen kanalı takip edin. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bildirim zillerini de açın arkadaşlar.